Amasya Valisi İbrahim Halil Çomaktekin ve beraberindekiler yüz hektarlık alanda kapalı sistemle yağmurlama sulamayı sağlayacak sistemin açılışını yaptı. Burada konuşan Çomaktekin, Gümüşhacıköy'ün önemli bir tarım ilçesi olduğuna değinerek, Amasya ilinin yüz ölçümüne baktığınızda yüzde kırk dört nokta yedisi tarım alanları oluşturur. yirmi sekiz bin altı yüz çiftçi ailesi, yaklaşık olarak da yüz kırk bir bin kişi burada geçimini tarım sektöründen karşılamaktadır dedi. Buralar soğan, kiraz, şeker pancarı, bamya olmak üzere çok sayıda tarım ürününün yetiştirildiği bir bölge. Bu tarım alanlarının da yaklaşık yüzde altmış beşinde kuru, geriye kalan yüzde otuz beşinde ise sulu tarım yapılmakta. Bu sulama sistemiyle yağmurlama sistemi daha verimli su kullanmamızı sağlayan bir metot. Bu şekilde daha kaliteli, daha verimli ürünler yetiştirme şansına kavuşuyoruz. Bugün açılışını yaptığımız dokuz sulama kuyusuyla yüz hektarlık bir alanımız yağmurlama sulama sistemiyle sulanacak dedi.